Herkese merhaba. Bir süre önce caz eğitimi aldım ve haliyle neredeyse her gün hem kendime hem de aralıklarla danışanlarıma, yakınlarıma, dostlarıma jaas seansları yapıyorum. Ve artık bence böyle çok da özel bir gökyüzü konumu olunca bunu kolektife de açmak gerektiğine inanarak bilgisayarımın başına geçtim. Keyifli olacağına inanıyorum. Rahatlatacağına ve hafifleteceğine inanıyorum. Çünkü gerçekten göksel sembolizm de bizi çok destekliyor. Özellikle gökyüzünde şu an Chiron yücelim derecesinde olan, yani 9 derecede olan Merkür, Güneş ve Satürn. Tabii Satürn için çoğu astrolog çok olumsuz yorum yapar. Çok ayrı bir konu. Ama sonuç itibariyle balıkta. Yani bu gerçeği de görmemiz lazım. Belki de niyetimiz bir şeyleri yapılandırmak üzerine olursa çok daha kolay olur. Çünkü bu hayatta düzen kurmak ve yapı yaratmak da başka pek çok şey kadar önemli. Tabii 9 derece ve özellikle de balık burcu olunca bize böyle şifayı, iyileşmeyi, arınmayı, bambaşka bir boyutta ruhsal tekamül yolculuğu için dua veya meditasyon yapmayı, hatta belki bugün enerjisel olarak da böyle çok durgun, çok kırgın hissediyor olabilirsiniz. Bunları anlatıyor. Ve niyetim o ki bugün neye ihtiyacınız varsa veya bu kaydı ne zaman dinlediyseniz o anda neye ihtiyacınız varsa o yönde şifalanmanız üzerine. Jaas, Jean Adrienne arınma sistemi olarak geçiyor ve aslında dünyada Inner Speak olarak kullanılıyor. Sadece Türkiye'de biz onu Jaas diye konuşuyoruz. Bunun da nedeni daha önce patentinin başka birinin tarafından alınmış olması ile ilgili. Tabii konu bu değil. Çok enteresan gelebilir ama Jaas böyle çok hafif, çok yumuşatan, iyileştiren ama iyileştirirken de böyle sert arınma aşamalarından geçirmeyen yumuşak bir şifa sistemi. O yüzden de çok keyifli geleceğine inanıyorum. Sadece seans boyunca, yani şu anda yapacağımız çalışma boyunca gözlerinizi kapatmanızı, akışta kalmanızı rica ediyorum ve söylediğim şeylerden bir anlam aramamanızı, bir anlam çıkarmamanızı istiyorum. Akışta olalım ve olanı kabul edelim. Bu bir şifa çalışması sonuçta. Birlikte niyet edeceğiz, birlikte iyileşeceğiz ve güzelleşeceğiz. Hemen şunu da eklemek istiyorum. Aynı anda şu anda Healy ile de bir Gold Cycle çalışıyorum size. Alıp kabul edenlere bir rahatlama ihtiyacımız var, işte bir bakım ihtiyacımız var, bir hafifleme ihtiyacımız var, dengelenme ihtiyacımız var. Anın enerjisi böyle en azından, ya da siz bunu ne zaman dinliyorsanız demek ki buna o zaman ihtiyacınız var diye de ekleyin.
Öyleyse başlayalım. Şöyle bir hafifledik, derin bir nefes aldık. Birlikte dua edeceğiz. Mümkünse uzanabilirsiniz, ayaklarınız yere basabilir ama benim tavsiyem daha ziyade bir sandalyede oturmanız yönünde. Dik bir pozisyonda olmak her zaman şifa çalışmalarında çok daha anlamlı, çok daha güzel, çok daha kolay kılar çalışmayı. Çünkü tepe çakradan gelen enerji genellikle ayak çakradan toprağa salınır ve dikey düzlemde, yani insan düzeyinde, insan düzleminde şifayı almak çok daha kolay ve güzeldir. Yatay düzlem daha çok böyle farklı pozisyonlarda, yani hayvan düzlemi de denir, hayvani bir düzlem seviyesi de denir. Orada olmayı anlatır. Elbette eğer siz şu an buna ihtiyaç duyuyorsanız tabii ki yatabilirsiniz. Öyle bir kısıtlamamız, sınırlamamız yok. Ama benim tavsiyem bir sandalyede oturuyor olmanız. Ayaklarınız zemine bassın. Bacaklarınız birbiri içinde düğümlenmesin. Ellerinizi kapatmayın, açık tutun. Bırakın kendinizi, salın. Derin bir nefes alın şimdi. Ben de sizinle alıyorum ve bıraktım bu nefesi. Var olan her şeyin yaratıcısı, şu anda bu şifa çalışmasını, bu arınma çalışmasını dinleyen ve şifaya ihtiyacı olan her kimse, onu sana havale ediyorum. Ve onun yükselişine giden yolu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürmeyi talep ediyorum. Şu anda şifaya ihtiyacı olduğu konu neyse bu kişi ya da kişilerin, senden bunların kaynağına götürülmeyi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde, zaman içerisinde, geriye ve ileriye doğru tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliğinde bu çalışmayı dinleyen, alıp kabul eden kişinin ruhunun en yüksek iyiliği için, bu grubun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Bizim değil, senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Bu çalışmaya izinli miyiz? Evet. Teslimiyette miyiz? Evet. Ben teslimiyette miyim? Evet. Hazırsak başlayalım. Arada ben böyle kağıt hışırtıları duyacaksınız benden. Çünkü bir dosya üzerinden çalışıyoruz biraz çalışırken. O nedenle o seslere lütfen aldırış etmeyin. Anahtar dosyalarla mı başlıyoruz? Evet. Kaçıncı dosya? 4. Kaçıncı çeyrek? Bahaneler, kişinin uygunsuz davranışlarını haklı kılmak adına edindiği duruş ve savunmacılık. Bir tek ben biliyorum. Hemen iki kaşımızın ortasına ajna çakramıza yavaşça 3 kere tıklıyoruz. 3 tık yapıyoruz ki ben bunu sürekli söyleyeceğim. 3 tık dediğimizde ajna çakramıza tıklayalım. 3 kere yavaşça. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. 2, 2, 7. Beden, beden devası ve onun istikrarını etkileyen meseleler. Beden devası bir doğa varlığıdır ve kendine ait bir yüksek benliği, amacı ve misyonu vardır. Beden devası başka yaşamlara ait dersler için sorumluluk almış. 3 tık. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. 4. Kaçıncı çeyrek? 3. 2. Bahaneler, kişinin uygunsuz davranışlarını haklı kılmak adına edindiği duruş ve savunmacılık. Bana yalan söylendi. 3 tık. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. 7. Kaçıncı çeyrek? 3. Kaçıncı madde? 8. Tabu, kişinin şimdiki yaşam veya geçmiş yaşam bağlantıları tarafından konulmuş yasaklar. Kişi kalbini açmaya izinli değil. 3 tık. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. 2. Kaçıncı çeyrek? 2. Yine tabu, kişinin şimdiki yaşam veya geçmiş yaşam bağlantıları tarafından konulmuş yasaklar. İnandığı şey uğruna savaşmaya izinli değil. Çok enteresan. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. 2. İkinci dosya. Kaçıncı çeyrek? Üçüncü çeyrek. Kaçıncı madde? 1. Beden devası ve onun istikrarını etkileyen meseleler. Beden devası bir doğa varlığıdır ve kendine ait bir yüksek benliği, amacı ve misyonu vardır. Taşıyıcı kap kendine iç akışı bloke edecek şekilde mühürlemiş. 3 tık. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. 2. İnanç, iç benliğin gerçek olarak kabul etmiş olduğu geçersiz varsayımlar. Korku içinde yaşıyorum. 3 tık. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Hayır, artık kaynağa gidiyoruz. Evet. Söz konusu etkinin kökeni. 2, 1. Atasoyu 2, 1. Kaynakla ilgili bir detay alacağız. 3 tık. Ajna çakraya 3 kere vuruyoruz yavaşça. Anne baba soyundan, anne soyundan, erkek, ikinci nesil, yani anneanne arkadaşlar.
Onlara ait bir olguyu satın almışız. 3 tıklıyoruz. Olgu kaçıncı madde? 2, 7. Olgu yol açtığı yaraların anılarından dolayı iç benliğin kendini olumsuz bir yönde yeniden yapılandırması neden olmuş bir kriz. Diğerlerinin iradesine mahkum olmak. 3 tık. Başka madde var mı? Evet. 1, 7. Olgu, yol açtığı yaraların anılarından dolayı iç benliğin kendini olumsuz bir yönde yeniden yapılandırılmasına neden olmuş bir kriz. Yeniden geldi. Yeni doğmuş bir kişinin kaybedilmesi. 3 tık. Başka var mı? Hayır. Ruhun tepkisi. Kaçıncı madde? 2, 8. Ruh tepkisi dışsal travmatik bir olay sonucu ruhun kendini yeniden yapılandırması. Travma kişiye takılıp kaldığı veya değişmediği, burada takılıp kaldığı diyelim, inancını yükledi. 3 tık. Arınma kaçıncı madde? 2, 1. Bedeninde yerleşik olan inancı bir halatı çekermiş gibi ellerinle çekerek dışarı çıkar. 3 tık diyoruz ve şimdi bedenimizde bir halatın olduğunu görüyoruz. Onun ucunu tuttuk. Halatı yavaşça çektik, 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 çektik. Tümüyle vücudumuzdan o halatı bitirinceye kadar çektiğimizi imajine ediyoruz, hayal ediyoruz kısacası. Çektik, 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 çektik. Güzel ve bitti. 3 tık. Başka arınma var mı? Evet. 3, 1. Şimdi bir su hayal ediyoruz. Ve o suyu kutsuyoruz. Su, seni kutsuyorum Yaradan'ın ışığıyla. Şimdi o suya elimizi soktuğumuzu hayal ediyoruz ve o suyu içine elimizi soktuktan sonra her çakramıza tek tek o suyu serptiğimizi hayal ediyoruz. Tepe çakra, ajna çakra, boğaz çakra, kalp çakra, solar plexus çakra yani mide ve sakral çakra yani rahim bölgesi ve kök çakra. Serptik ve arındığını hayal ettik. 3 tık. Başka arınma var mı? Hayır. Çözüm sağlandı mı? Evet. İşleme süresi var mı? Hayır. Devam seansı var mı? Hayır. Ev ödevi var mı? Hayır. Kutsama var mı? Evet. Kutsamaları şimdi alıp kabul edeceğiz. 1, 3. Buluş yeteneği, sıfırdan yaratıcılık, 3 tık.
Başka kutsama var mı? Evet. 2, 7. Birleşme, kendinden, Tanrı'dan, eşten, aileden gelen sevgiyi kabul etme. Aldık, kabul ettik. Yine 3 tık. Başka kutsama var mı? Evet. 4, 5. Duyguları veya bilgiyi kendine saklamadan diğerlerine açılma. 3 tık. Aldık, kabul ettik. Başka kutsama var mı? Hayır. Birlikte dua edelim. Kapanış duası. Derin bir nefes alıyoruz ve her arınmayı gerçekleştirene teşekkürler. Gözlerimiz kapalı. Taç çakramızın oradan bir ruh yıldızının geldiğini, o tepede durduğunu hayal ediyoruz. Ve Yaradan'ın sevgisini orada hissediyoruz. Onun şimdi içimize akmasına, ilahi hattımıza, beden devamımızın ilahi hattına ve tüm çakralarını doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine, hizalamasına izin veriyoruz. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları koşulsuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin veriyoruz. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizi doldurmasına izin veriyoruz. Şimdi Tanrı'ya, meleklerine, öğretmenlerine, rehberlerine teşekkür ediyoruz. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza, beden devanızın takımına teşekkür ediyoruz. Derin bir nefes aldık. Ben de sizle aldım ve bıraktık onu. Tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini, stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmesini, stabilize edilmesini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışık tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. 3 tık. Şifa olsun, sevgiyle, hoşça kalın.